Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. AFAD aracı kaza yaptı, malesef ölü ve yaralılar var. Deprem bölgesi için görevlendirilen Aksaray AFAD İl Müdürlüğü'ne ait minibüs ile çarpışarak ikiye bölünen otomobilin sürücüsü malesef hayata veda etti. AFAD aracındaki dokuz kişi ise yaralandı değerli izleyicilerimiz. Kaza akşam saatlerinde Nevşehir Aksaray yolunun üçüncü kilometresi terminal kavşağında meydana geldi. Aksaray'dan Kahramanmaraş merkezli deprem bölgesine AFAD personellerinin taşındığı Abdullah Y yönetimindeki altmış sekiz A A P dört yüz otuz beş plakalı minibüs ile sürücüsü henüz öğrenilemeyen elli A A D sekiz yüz otuz dokuz plakalı otomobil çarpıştı. Minibüsün çarpmasıyla ortadan ikiye bölünen otomobil metrelerce minibüsün altında sürüklenirken sürücüsü ise kaza yerinde malesef hayata veda etti. AFAD aracındaki dokuz kişi ise yaralandı. Vefat eden vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralı AFAD görevlilerine de Allah'tan şifa diliyoruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.